Sevgili öğrencilerim merhaba. Bu dersimizde sizlerle metin türleri konusunu işleyeceğiz. Peki neler öğreneceğiz? Bir onlara bakalım. Hikaye, masal, fable, dilekçe, şiir ve tiyatro kavramlarını göreceğiz. Bunlardan ilki hikaye ile başlayalım. Yaşanmış veya yaşanması mümkün bir olayı ayrıntıya girmeden anlatan yazı türüne hikaye, bir diğer adıyla öykü denir. Sevgili öğrenciler, hikayelerde anlatılan olay yaşanmış ya da yaşanabilir niteliktedir. Hikayeler yer, zaman ve kişiye bağlı olarak anlatılır. Yer ve zaman bellidir. Mutlaka hikayelerde kişiler bellidir. Yer verilir. Hikayenin geçtiği zaman bellidir. Hikayede olay ve kişiler sınırlıdır. Fazla ayrıntıya girilmez. Şimdi romanlarda olaylar uzun uzun anlatılır ve kişi sayısı oldukça fazladır. Ancak hikayeler romanlara göre daha kısadır ve anlatılan olaylar romana göre kısadır. Anlatılan olaylar kısa olduğundan dolayı kişi sayısı da romana göre daha sınırlıdır, daha azdır diyebiliriz. Hikayeler serim, düğüm, çözüm bölümlerinden oluşur. Peki nedir bu serim, düğüm, çözüm bölümü? Serim giriş bölümüdür. Düğüm gelişme bölümüdür. Çözüm ise sonuç bölümüdür. Serim yani giriş bölümü, hikayenin giriş bölümüdür. Bu bölümde olayda geçen mekanın anlatıldığı, zamanın belirtildiği ve kişilerin tanıtıldığı bölümdür. Düğüm ise gelişme bölümüdür. Burası hikayenin en uzun bölümüdür. Burada olaylar, olayların gelişimleri uzun uzun anlatılır. Çözüm ise sonuç bölümüdür. Anlatılan olayların sona erdiği, hikayenin bittiği bir bölümdür diyebiliriz. Bir sonraki metin türümüz masal ile devam edelim. Olağanüstü olayların olağanüstü kahramanlarla anlatıldığı, halkın ağzından kuşaktan kuşağa sürüp gelen yazı türüne masal denir. O zaman masal eşittir olağanüstü olaylar, olağanüstü kahramanlar diyebiliriz. Bizim karşımıza bu konuyla ilgili sorular gelecek. Bu sorularda eğer olağanüstülük, olağanüstü kahramanlar görüyorsam o mutlaka masaldır diyebilirim. Şimdi özelliklerine bakalım.
Olağanüstü olayların olağanüstü kahramanlarla anlatıldığı masallar hep bir tekerlemeyle başlar. Bir varmış, bir yokmuş diye devam eden tekerlemeler yer alır. Dev, cin, peri gibi hayali kahramanlar vardır. Zaten demiştik olağanüstü kahramanların anlatıldığı bir türdür diye. Olağanüstü kahramanlar nelerdir peki? Dev, cin, peri gibi kahramanlar bizim karşımıza çıkabilir masallarda. Olağanüstü olaylar anlatılır. Zaten masallarda hep bir olağanüstülük vardır dedik. Yer ve zaman belli değildir. Masalları hikayeden ayıran bir özellik de aslında bu. Çünkü hikayelerde yer ve zaman bellidir demiştik. Ancak masallarda geçen yer ve zaman belli değildir. Masalların sonunda iyiler ödüllendirilir, kötüler ise cezalandırılır. Şimdi sevgili öğrencilerim, hikayeler yaşanmış veya yaşanması mümkün bir olayı ayrıntıya girmeden anlatan yazı türüydü. Masal ise olağanüstü olayların olağanüstü kahramanlarla anlatıldığı yazı türüdür. Lütfen bunu ayırt edelim ve unutmayalım. Şimdi bizim önümüzde iki tane metin var. Bu metinlerden birisi hikaye, birisi ise masal. Bir bakalım hangisi hikaye, hangisi masal. Birinci metnimle başlıyorum. Bir gün usta çırağını köye tuz almaya gönderdi. Çırak ustasının söylediği gibi tuzu alıp döndü. Usta bir bardak su getirmesini söyledi. Çırak bir bardak suyu da getirdi. Usta şimdi o tuzu suyun içine at dedi. Çırak ustasının söylediğini yaptı. Sonra usta şimdi o suyu iç dedi. Çırak suyu içti ve tabii ki içer içmez tükürdü. Öfkeyle ustasına bakarken ustası nasıldı tadı diye sordu. Çırak nefretle çok acı dedi. Şimdi anlattığım olayda herhangi bir olağanüstülük var mı? Yok. Anlatılan olay yaşanmış da olabilir, yaşanması mümkün de olabilir. Yaşanmış veya yaşanması mümkün olan olayların anlatıldığı türe biz hikaye diyorduk. İkincisine bakalım. Bir gün Keloğlan odun kesmek için ormanın yolunu tutar. Giderken imdat beni kurtarın diye bir ses duyar. Sağına bakınırken bir de ne görsün? Toprağın üstünde bir balık. İmdat beni kurtarın diye bağırıyor. Keloğlan balığı suya atar. Balık, Keloğlan hayatımı kurtardığın için sana hediye vermek istiyorum. Dağdan dönüşte bana uğra, sana bir şey söyleyeceğim der. Şimdi bu anlatılan olayda balığın konuşturulması ya da balığın konuşması olağanüstü bir durumdur. Olağanüstü olayların anlatıldığı türe ben masal diyordum.
Yaşanmış ve yaşanabilir olayların anlatıldığı tür hikaye, olağanüstü olayların olağanüstü kahramanlarla anlatıldığı tür ise masaldır. Devam edelim. Fable. Fable, kahramanları genellikle hayvanlardan seçilen, sonunda ders vermeye amaçlayan edebi türdür. Özelliklerini inceleyelim. Hayvanların, bitkilerin ya da insan dışındaki diğer varlıkların konuşturulması ile oluşur. Fable'ların sonunda hep bir ders verme amacı vardır. İnsanlara ders verme amacı ile yazılır. Kişileştirme ve konuşma sanatına çokça yer verilir. Neden? Çünkü fable'ların kahramanları hayvanlar ve bu hayvanlar konuşturuluyor. Peki konuşmak insana ait olan bir özellikti. İnsana ait olan bir özellik insan dışındaki başka varlıklara veriliyorsa burada kişileştirme sanatı ve konuşturma sanatı çokça olur. Bu nedenle fable'larda kişileştirme ve konuşma sanatına çokça yer verilir sevgili öğrenciler. Fable'larda çevre ve insanlar ayrıntılı bir şekilde betimlenir. Betimlenir derken ne demek istiyorum? Anlatılan olay sanki bir resim gibi benim gözümün önünde canlanır. Dilekçe ile devam edelim. Dilekçe, bir kişi ya da topluluğun düşünce ve şikayetlerini ya da belli bir konudaki isteklerini yetkili makamlara iletmelerini sağlayan yazı türüdür. Bir dilekçede olması gereken özellikler nelerdir? İnceleyelim hemen. Dilekçenin verileceği makamın adı, gerekirse il ve ilçe adıyla birlikte. Biz Atatürk İlkokulu'na bir gezi için dilekçe yazalım. Şu şekilde Atatürk İlkokulu Genel Müdürlüğü Antalya diye belirtelim. Ben dilekçemin hangi kuruma ya da hangi makama yazacağımı belirttim bu şekilde. Tarih sağ üstte atılmalıdır. En üst sağa tarihimi atıyorum. 15 Ekim 2020 diyelim. Konu metninde sorun, durum ya da dilek kısa ve açık olarak verilmelidir. Atatürk İlkokulu Genel Müdürlüğü'nde ben geziye katılmak için izin istiyorum. Bu iznimi açık ve kısa bir şekilde ifade ediyorum.
İmzadan sonra dilekçeyi yazan kişinin adı soyadı yazılmalı. Pardon, sağ alt köşeye imza atılmalıdır. Önce imza atacağız. İmzadan sonra adımızı soyadımızı yazacağız. Elif Göktepe diye. Sol alt köşeye adres yazılmalıdır. Şu kısma ise arkadaşlarım adresimi belirtiyorum. O zaman dilekçeyi yazarken dikkat etmem gereken hususlar nelerdir? Sağ en üstte tarihi atıyorum. Sonrasında dilekçenin verileceği makamın adını yazıyorum. Bu dilekçeyi ben bu makama neden verdim? Hangi sorunu, hangi durumu ya da hangi dileğimi belirtiyorum? Bunu kısa kısa bir şekilde ifade ediyorum. Sonrasında imzam, imzamın altına adım, soyadım. Sol köşeye ise adresimi belirtip dilekçemi tamamlıyorum. Sizlerle burada bir dilekçe örneği hazırlayalım. Ne yapıyordum? Sağ üst köşeye ben tarih belirtiyordum. İşte 10 Mart 2019. Dilekçemi hangi kuruma yazayım? Atatürk İlkokulu Genel Müdürlüğü'ne. İlimi de belirteyim. Antalya. Peki ben bu dilekçeyi neden yazıyorum? Şimdi hangi isteğimi ya da hangi şikayetimi belirtmek için yazıyorum? Bunu kısa bir şekilde ifade etmem gerekiyor. Okulun düzenleyeceği izcilik kampına katılmak istiyorum. Katılmak istiyorum. Saygılarımla arz ederim. Görüldüğü üzere ben isteğimi iki cümleyle tamamladım. Kısa ve açık bir şekilde tamamladım. Şimdi önce imzamı atıyorum. Sonra adımı soyadımı belirtiyorum. Elif Göktepe. Sol alt köşeye ise şu kısma adresimi belirtiyorum. İşte adresimde ise adresimi belirtip tamamlıyorum. Bu şekilde dilekçemi tamamladım.
Bir sonraki türümüze geçelim. Şiir. Şiir, duygu, düşünce ve hayallerin coşkulu, ahenkli bir şekilde dile getirilmesidir. Şiir, dizelerden yani mısralardan oluşur. Duygu yoğunluğu vardır. Şiire zenginlik katma amacı ile söz sanatlarına çokça yer verilir diyelim. Tiyatro ile devam edelim. Tiyatro, sahnelenmek için yazılan edebi metinlere tiyatro denir. Şimdi tiyatro metinleri sahnelenmek için yazıldığı için bu metinlerde karşılıklı konuşmalar vardır. Genellikle okunmak için değil, sahnede canlandırmak için yazılır. Tiyatro oyunları perde adı verilen bölümlerden oluşur. Konuşanın durum ve hareketleri yay ayraç içerisinde verilir. Sevgili öğrencilerim, şimdi de metin türleriyle ilgili birkaç soru hazırlamıştım. Bunlara bakalım beraber. Aşağıdaki edebi türlerden hangisi yukarıdaki tekerlemeyle başlar? Bakıyorum hemen. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer top oynarken eski hamam içinde, yüzünde elli duvak, adamdan azma, dişleri kazma şeklinde devam ediyor. Şıkları inceliyorum. Fable, tiyatro, masal, hikaye. Şimdi olağanüstü olayların olağanüstü kahramanlarla anlatıldığı masallar arkadaşlar hep bir tekerlemeyle başlardı. Burada da tekerlemeyi görüyoruz. Bu nedenle doğru cevabım C şıkkı masal. Masallar hep tekerlemeyle başlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bu metinde kendisinden bahsedilen yazı türü hangisidir? Bir isteği, bir şikayeti duyurmak veya herhangi bir konuda bilgi vermek için resmi veya özel kuruluşlara yazılan imzalı başvuru yazısıdır. Şimdi herhangi bir isteği, şikayeti ya da durumu belirtmek için yazdığım metin türüne ben dilekçe diyordum. Bu nedenle doğru cevabım C şıkkı. Son sorumuza bakalım. Bu dilekçedeki yanlışlık nasıl düzeltilebilir? Dilekçemi inceliyorum. Burada imzası yer alıyor. İmzasının altında isim soyisim. Doğru bir kullanım. Önce imza, sonra isim soyisim yer alıyordu sayfanın en altında. Peki sayfanın sol köşesinde adres yazmamız gerekiyordu. Burada adresini vermiş, açık adresini. Bu da doğru bir kullanım.
Devam edelim. Okulun düzenleyeceği Çanakkale gezisine katılmak istiyorum. Saygılarımla arz ederim. Kendi isteğini kısa ve açık bir şekilde ifade etmiş. Doğru bir kullanım. Peki bu isteğini hangi kuruma yazmış? Atatürk Ortaokulu Müdürlüğü'ne İstanbul. İsteğinin hangi makama, hangi kurum kuruluşa yazacağını da belirtmiş. Doğru bir kullanım. Peki tarih. Tarihi biz sol köşeye mi atıyorduk yoksa sağ köşeye mi atıyorduk? Burada tarih yanlış yere kullanılmış. Ben tarihimi sayfanın sağ üst köşesine atıyorum arkadaşlarım. Bu şekilde sayfanın sağ üst köşesinde olması gerekiyor. Şimdi şıklara bakalım hangisinde var. B seçeneğinde tarih sağ üst köşeye yazılarak düzeltilebilir diyebiliriz. Bu nedenle doğru cevabım B şıkkı. Teşekkür ediyorum arkadaşlarım. İyi çalışmalar diliyorum.